Miray, yine niye çıkıyorsun? Çıkmak yok, hayır. Hayır, suda kalacaksın. Sana ceza. Hayır, çıkmak, hayır. İteklerim seni bak geri içine. <laughs> Kalacaksın orada, hadi yüz bakalım. Çıkmak yok. Hayır, or- hemen yetişmem lazım. Senden önce giderim oraya. Sana hiçbir yerden çıkış yok. Bak ya, beni kandırıyor. Çıkmayacaksın Miray. Sana buradan çıkış yok. Anladın mı?
Anne.
Efendim.
Çok susadım.
Susadın mı? Beni böyle kandıramazsın. Çıkmak için bu bir bahane. Beni kandırıyorsun sen. Bütün çıkışlar kapalı Miray. Bak kendine yer arıyor. Çıkacak yer arıyor kendine. Miray. Ah Miray ah. Vaz da geçmiyor. Nerede oturacaksın? Otur bakayım. Otur ama çıkmak yok. Geri niye kaçıyorsun? Niye kaçtın? Hani oturacaktın? Tamam otur bakayım hadi. Otur. Otur otur gel. Hı? Oturdun mu?
Gidiyorum.
Oturdun mu? <laughs> Kaçma gel, kafanı ıslıyordum sadece senin. <laughs> Yoruldun değil mi? Bence hiç uğraşma Miray boşuna. Git yüz, eğlen. Seni çıkarmayacağım akşama kadar burada. Simidin de var nasılsa. O seni tutuyor suyun üstünde. Ay eyvah. Bayağı mesafeyi açtı bak da nereye gidiyor. Miray nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Benden kaçabileceğini mi sandın Miray? Evet. Bu şekilde devam et. Yüz bakalım. Dal dal dal. Aferin sana. Bak çok güzel yüzüyorsun. Böyle böyle yüzmeyi öğreneceksin. Evet. Aferin sana. Hayır, elini buraya da koymak yasak. Yoruldun mu?
Ya oturacağım tek.
Ama olmaz. Hayır. Sakın. Sana ceza dedim. Bu havuzdan çıkmak yasak akşama kadar. Anlamıyor musun beni? Hayır. Kapalı.
İki,
Ne yapacaksın? Hayır, bana su atma. <laughs> Atma. Ben de seni hiç çıkarmam. Gece de çıkarmam seni. Gece de çıkarmam. <laughs> Ne görecekmişim? Hadi bakalım çıkabilecek mi? Çık bakayım. Simay da yok ortalarda. Nerede Simay? Simay bizi bıraktı gitti bak.
Çünkü sen beni çıkarmadın.
Evet, o bıraktı bizi. Gel tamam, tut gel. Yoruldun gel. Gel. <laughs> Kandırdım seni. Seni kandırdım Miray. Seni çıkarmayacağım dedim o kadar. Hemen merdivene senden önce gitmeliyim. Oraya sakın gelme. Ya sürekli bak beni şaşırtmaya çalışıyorsun sen. Çok mu yoruldun anneciğim? Tamam gel gel gel. Gerçekten yardım edeyim sana artık. Gel. Tut gel. Çık hadi çık. Çık kızım gel. Hadi aferin. Gelsene Miray. Yardım ediyorum gel. Hadi çık hadi bir, iki, üç. Hadi bir, iki, üç zıpla. Hop. Hadi. Hadi. Dinlen orada güzelce tamam mı anneciğim? Ay ben seni yerim ben. <laughs> Yine kandırdım ben seni. <laughs> Ay su mu yuttun anneciğim? Beni kandırma. Miray. Ay eyvah. Ne oluyor, yardım edin. <laughs> Kimse de inanmadı sana Miray. Simitle boğulma mı olur? Demek beni kandırıyorsun. Demek beni kandırıyorsun. Seni suya yatırayım mı? Gel buraya, kaçma. <laughs> Tamam gel çıkalım, gel gel. Hadi çık merdivenden gel, tamam anneciğim. Cezan bitti gel. Gel bakalım. Bak uzakta duruyorum tamam. Kızımın suda kalma cezası artık bitti. Çıkıyor. Gel anneciğim. Gel. Hadi bakalım. Arkadaşlar Miray sudan çıktı. Nasıl? Çok yoruldun değil mi anneciğim? Kaçma ya tamam. Hadi. <laughs>